Gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne. Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Elif imza alabilir miyim? Tabii. Teşekkür ederim.
Kural on bir. Her salı tatlımızı yaygaraya veririz. Ama artık okulun kralı Mavi Ay bence. Tatlı sizindir.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ederiz. Ama biz bunu alamayız.
Kurallar böyle. Ne olur alın.
Öyle saçma sapan kurallar yok artık. Biz maviyiz. O yüzden herkes kendi tatlısını rahatça yiyebilir.
Kanka, öyle çabuk havaya girmeseydin be. Daha sonra patlamayalım.
Biz değil Ardacığım. Yaygara çoktan patladı bile. Görüyorsun.
Yaygara abartılmış bir balondur. Her balon bir gün patlar.
Yine ne oldu Saniye Ana?
Sus ve dinle. Duydunuz mu?
Yo.
Duymazsınız tabii. Avanaklar. Fırtınadan önceki son sessizlik bu. Siz daha kasım kasım kasılın eyle. Başınıza çok kötü şeyler gelecek.
Ben size dedim abi. Hemen havaya girmeyelim dedim. Patlarız dedim.
Ama hemen havaya girdiniz ve patladınız. Ya oğlum bak, yazık olacak size.
Çok kötü şeyler yapacaklar değil mi?
Artık bilemeyeyim yani.
Mesela bizi bir odaya kilitleyip kapının altından böcek mi salarlar?
Yok canım. O kadar da basit bir şey yapacaklarını zannetmeyeyim. Bence daha kötü bir şey yapacaklar.
Anam! Bittim abi.
Tam orada ya.
Ne yaptınız, tamam mı?
Bugünden sonra Mavi Ay adını official olarak yıkıklar yapabilir. Çok fena yıkılacaklar çünkü Ece bebeğim.
Aslında delikanlı çocuklarmış. Bizi orada rüyacı ispiyonlamadılar. Bu seferlik affetsek mi be Tayfun?
Kaplumbağa tavşanı yarışta yendikten sonra ne demiş kardeşim?
Ne demiş?
Geç kaldın tavşan kardeş demiş. Mavi Ay artık bizim için bir sorun değil. Biz önümüze bakalım.
Tatlıyı bana verdi, biz onlar gibi değiliz dedi. Artık kural mural yok dedi.
Helal olsun be, iyi ki geldiler.
Tayfun o kadar delirdi ki adamın sinirinden elektrikler kesildi be.
Bakın burada kimler varmış.